Bütün gün oğlanı yıkadın sevginle. Hayrola?
Ya canım çok sıkkın Semih. Çok kötü şeyler oluyor. Her şey dağılıyor. Annemler, Baranlar. Ya ben elimdekilere sıkı sıkı sarılmak istiyorum. Sizi kaybetmek istemiyorum ya.
Bizi niye kaybedesin ki hayatım? Buradayız biz.
Sen işinden başka bir şey düşünmüyorsun. Ben kafayı sana takmışım. Oğlan bu kargaşa arasında kendi kendine büyüyor. Düşünsene, kim bilir kendisini ne kadar yalnız hissediyordur. Baksana küçücük bir ilgiyle nasıl da mutlu oluyor.
Selen. Ben de istiyorum size zaman ayırmak ama işler hiç de iyi gitmiyor.
Ne oldu? Ters bir şey mi var?
Şirketlerin kredi notu incelemeleri sırasında çok büyük bir açık çıktı. Hesabını veremiyoruz. Beş yıl önceye ait üç milyon dolarlık karanlık bir bölge var.
Aa, nasıl olur ki? Babamla konuştun mu?
Baban ne bilsin ya. Olsa olsa annenin işidir.
Annem o kadar parayı ne yapacak ki?
Bilmiyorum. Ama hiç iyi kokular almıyorum. Para hastaneye kadar izlenebiliyor. Sonra yok oluyor.
Kakao içer misin?
İçerim.
Oh anne, oh!
Merhaba. Ha gel Tarık. Uyudu mu?
Uyudu.
Uyudu. İlaç falan verdik, iyi. Zühre abla yanında.
Ya ne oldu anlamadım. Birden kalktı tuvalete gidiyorum diye. Yok. Gitti gelmez çıldırdım ya. Düştü bayıldı falan sandım. Aramadım yer kalmadı. Eve geldim kimse yok.
Bizimleydi işte. Acayip ağladı falan. O halde hemen getiremedik. Dolaştırdık biraz. Seni de görmek istemiyordu. Ondan gelme dedik. Kusurumuza bakma. Sinir geçtiği zaman halledersiniz aranızda.
Ya nedir bu anne baba hikayesi?
Annesi babası bebekken satmış bunu.
Ne? Ben öldüler biliyordum.
Biz de öyle biliyorduk ama çıkıp geldiler.
Ne diyorsun sen ya?
Nasıl girdin buraya?
Aman hiç sanki.
Git buradan. Şimdi Leonlar gelir. Tatsızlık çıkmasın. Dün gece olanları biliyorlar zaten.
Birlikte gideceğiz. Sonra da oturup her şeyi bir sıraya koyacağız.
Bitti Cemal. Anlamıyor musun? Bitti!
Hadi yürü bakalım güzelim.
Zorla mı götüreceksin beni?
Gerekirse evet. Otele gideceğiz, konuşacağız.
Bana silah mı çekiyorsun?
Evet.
Silah zoruyla mı sahip olacaksın bana?
Evet.
Sana da bu yakışır zaten.
Ee? Yürü düş önüme. Yürü. Hadi.
Babası Ayşe'ye altı aylıkken bir araba parasına çocuğu olmayan zengin bir aileye satmış. Ama bir ihbar olmuş, polis bunları yakalamış. Çocuğu da aileden alıp esirgeme kurumuna vermişler. Bizim komşu da Melek teyze annemin çok yakın arkadaşıdır. Ayşe'ye evlat edinmiş birkaç yıl sonra, sağ ol. Ama kocası aniden ölünce zor duruma düşmüş. Tekrar evlenecek olmuş falan. Yeni kocası istememiş Ayşe'yi. O sırada yedi yaşında falan da Ayşe. Annem de burada çalışıyor o zaman. Kendime yardımcı olarak yetiştiririm, hem okuturlar falan diye yanımıza aldı.
Bir de utanmadan sonra ortaya mı çıktılar?
Hiç rahat vermiyorlar ki. Kumru abla da kovuyor biraz para verip.
Ya çok yoksullarmış. Adam açlıktan dileniyormuş zaten.
Ne yapıyormuş anlamadım.
Dilenci nedir biliyorsun değil mi?
Ayşe'nin ailesi dilenci mi?
Bu açılmıyor bu.
Ha, kızım saat dokuz oldu. Sabah gene oynarız. Hadi yat artık, bak çok yorgunsun.
Bana bırakın Baran Bey. Kararlı davranılması gerekiyor. Kendisi de huzursuz oluyor böyle taviz verildikçe. İzin verin.
Ha, huzursuz olması için o kadar çok şey var ki. Bırakın yanımda yatacak bu gece.
Bu hiç doğru olmaz.
Biliyorum ama bu gece yanlış şeyler yapacağız Zeynep Hanım.
Hoppa! Yeni bir bebek geldi Duygu Hanım. Şimdi bunu uyutacağız.
Uyumuşum. Çınar ne oldu?
Yere düştü.
Ne? Yere mi düştü?
Yagmur, üzme anneni. Tamam güzelim, dadıya verdim götürdü.
İyi. Hadi uyu bebeğim.
Uyumayacağım. Bu gece burada oynayacağım.
Çocuklarım için buradayım biliyorsun değil mi? Umarım bu durumu istismar etmezsin.
Biliyorum.
Otur şuraya. Otur dedim. Bak, hayatta en hoşlanmadığım şey oynak karılardır Sibel Hanım. Hele hele en yakın arkadaşımı ayartmaya çalışanlar. Hele hele evli ve üç çocuklu en yakın arkadaşımı ayartmaya çalışanlar.
Ben Baran'ı ayartmaya falan çalışmadım. Karısı kafasında kuruyor Cemal bunları.
Bak.